Şunu önemle ifade etmem lazım gelir ki, bu sergiyi işittiğimde hayli gururlandım. Çünkü bir dönem neredeyse umudumu kesmiştim. Dedim ki aşıklık geleneği gidiyor. Artık unutuluyoruz. Filhakika geleneğimizin ulularından bir tanesi olan Aşık Veysel ve kader arkadaşımız, onun böyle bir şehirde, Gaziantep'te, kültür muhaviyeti yüksek olan bir şehirde, muhtevi bir şekilde sergisinin icra edilmesi beni hayli bahtiyar kıldı. Bu hususta zannederim ki en büyük teşekkürü Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız hak etmektedir. Böyle bir imkanı, böyle bir fırsatı, böyle bir kültür hazinesini Gaziantep'e bir nebze de olsa ön izleme şeklinde dahi getirebilmiş olması muhteviyattır ki halkın nezdinde yüce, ulu ve muhsif bir durumdur.
Ya öncelikle festivalin geneli çok iyi. Bu sergiyi, ulusal bir ozanımızı bu festivalin içine taşımak beni ayrıca mutlu etti. Buraya gelip çalıyoruz. İnsanlara Aşık Veysel'i tanıtıyoruz. Yani yaşatmaya çalışıyoruz bir nevi. Bu çalışma için Büyükşehir Belediyesi'ne ayrıca çok teşekkür ederim.
Beni hor görme kardeşim, beni hor görme kardeşim. Sen altınsın ben tunçluyum. Aynı vardan var olmuşuz, sen gümüşsün ben saçlıyım. Aynı vardan var olmuşuz, sen gümüşsün ben saçlıyım.
Şarkışlaya kara haber ulaştı. İşitince yandı bağrımın başı, bağrımın başı. 73'te 21 Mart akşamı hocamız Veysel'em öldü dediler.
73'tü 20 Mart'ın akşamı, ustamız Veysel'im öldü dediler. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.